Yarın huzuru mahşerde sevap günah terazisini koyarlar. Bakarsınız sevap birazcık böyle zayıf duruyor. Mahcup olacak, mahzun olacaksınızdır. O sıra arabanızla giderken sıcak bir günde gelip camı tıklatıp abi bir su alır mısın diyen çocuk var ya, siz de bir su alırsınız, 1 liradır da 5 lira verirsiniz. O 5 lirayı çocuğun tebessümüyle harmanlayıp terazinin kefesine koyarlar. Hani birinin bir faturasını ödediniz ya, bakarsınız ki orada bir fatura duruyor. Hani bir ihtiyarın valizini yüklenmiştiniz ya, o ihtiyarın Allah razı olsununu getirirler, koyarlar oraya. Bunlar böyle birikir birikir. Bir hastaya vardın ise, bir yudum su verdin ise, yarın anda karşı gele hak şarabını içmiş gibi. Yunus böyle söylüyor. Ama unutmayın, yarın bana böyle yapacaklar diye bugün Allah'ın kullarını öyle yapmayacağız. Yarın bana ne yaparsa yapsınlar, ben bugün Allah'ın kullarına böyle yapacağım diye öyle yapacağız. Rıza için.